Devlet bünyesinde kapalı kurumlarda devletin himayesinde olan insanların bu virüsü kapması bütün dikkatleri oraya çekiyor. Huzurevinden bir iki partili üyemiz, büyüğümüz, oradan duydum ben de. Bu anlamda yetkilileri biraz daha bu kurumlarda daha dikkatli çalışmaya davet ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Fevzi Pekcanlı, Edirne Huzurevi'nde 2-3 kişide koronavirüs görüldüğünü iddia etti. Basın mensuplarına sorularını yanıtlayan Pekcanlı, Edirne'nin vaka artışında Türkiye ortalamasının altında olduğunu söyledi.
Devletin birçok kurumuna ben bu konuda yaptığı açıklamalara şahsen bir başkan olarak güvenmiyorum. Edirne Türkiye ortalamasının biraz altında olduğunu biliyorum. Edirne olarak bu konuda iyiyiz. Bu anlamda bölgemizde çalışan, bu işin başındaki başta sağlık çalışanlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Ama bölgemizde de bu konuyla ilgili aslında sadece yani üstü kapalı olarak ülkenin ülke ortalamasının altında Edirne'nin belki de kendi yapısıyla alakalı, insanların biraz daha dikkat etmesiyle alakalı diğer illere göre durumumuz iyi. Ben diğer il başkanlarımızla da görüşüyorum durumu. Bu anlamda biz vatandaşlarımız belki daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Özellikle maske. Ben geçtiğimiz gün sosyal medyadan da paylaştım. Maske bizim elimizdeki en büyük ve en ucuz silah arkadaşlar. Yani özellikle sosyal çevre içerisinde sosyal mesafeyle beraber maske olduğu zaman bu işin büyük çoğunluğunu halletmiş oluyoruz. Ben bölgemizde bu anlamda Edirne diğer illere göre biraz daha iyi ama tabii bazı yerlerden dikkat edilmesi gereken yerlerden, devletin kontrolünde olan kurumlardan Covid'lerle ilgili mesela huzurevinde Covid hastalarının olduğu ile ilgili duyum aldım. Bilmiyorum siz duydunuz mu?
CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Edirne Huzurevi'nde 2-3 kişinin koronavirüse yakalandığı yönünde duyumlar aldıklarını söyledi.
Bu kurumların başındaki insanlar mahalle aralarında muhtarları gezeceklerine kendi kurumlarındaki bu alanları denetlerlerse daha iyi olur. Bu anlamda Edirne buralarda daha dikkat ederse diğer illere göre daha iyi. Yani duyduklarım tabii paralel olarak bir artış Edirne'de de var. Ama bazı yerlere çok uçuk rakamlar falan söylüyorlar. Böyle bir şey ben duymadım. Vatandaşlarımız biraz daha dikkatli olursa daha iyi olur.
Huzurevinde kaç tane vaka var? Sayı var mı?
Yani ben 2-3 kişi civarında duydum arkadaşlar. Bunlar devletin kontrolünde olan yerler arkadaşlar. Yani evet bireysel olarak dışarıda bu virüsü kapma ihtimalimiz kapalı olan yerlerde kontrol altında olan insanlara göre daha kolay dışarıda. Ama devlet bünyesinde kapalı kurumlarda devletin himayesinde olan insanların bu virüsü kapması bütün dikkatleri oraya çekiyor. Huzurevinden bir iki partili üyemiz, büyüğümüz, oradan duydum ben de.
Bu anlamda yetkilileri biraz daha bu kurumlarda daha dikkatli çalışmaya davet ediyorum. Kendi işlerini daha dikkatli yapmalarını tavsiye ediyorum.
Öte yandan CHP eski milletvekilinin başkanlığını yaptığı bir süre önce kurulan Türkiye Tanıtım Araştırma Demokrasi ve Laik Oluşum Vakfı'na üye olup olmayacağını sorulması üzerine Pekcanlı, vakıf üyeliği için belirli bir miktarda ücret yatırıldığını, kendisinin şu anda üye olmayı düşünmediğini söyledi.
Partimizle alakalı değil. Yani tamamen partinin bağımsız ama partilerimizin desteklediği bir vakıf. Bu anlamda giden arkadaşlarımız inşallah iyi çalışmalar yaparlar. Bununla ilgili geçtiğimiz iki günde bayağı bir sosyal medyada özellikle sanki yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne paralel bir yapılanma falan böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar.